Bilmiyorsanız, ayrıntısına kadar bilmiyorsanız böyle bir kitap yazmanız zaten biraz sıkıntılı. Arşiv belgeleri size her zaman her bilgi vermeyebilir. Ama en azından dönemin şartları hakkında size bilgi sunar. Mühimme defterleri var. Ve benzeri Osmanlı Hanedanı'na ait belgeler, kaynaklar ulaşıyoruz. Oradan derliyoruz. Yorumumuzu da ekleyip insanlara sunuyoruz.
Peki ne kadar sürede yazdınız?
Yaklaşık 2,5 yıl buna emek harcadım. Çünkü bu süre içerisinde ben başka kitaplar da çıkarmıştım. İşte Çanakkale kitabım vardı. Ama ben istiyordum ki Osmanlı tarihi bir defa yazacağım. Bir daha dönüş olmayacak. Yani kendim açımdan tonla Osmanlı tarihi kitabı çıkabilir. Ben bir defa yazacağım ve son noktayı koyacağım bununla ilgili ve sonuna kadar da bunu başvuru olarak kendim açımdan da bakıyorum. Kullanacağım diye düşündüm. 2,5 yıl buna emek harcadım. Çok da güzel oldu. Biraz kalın olduğu için <laughs> okumak insanlara belki şey gelebilir. Yani çok kalın kitap okumak istemeyebilirler ama ben eminim başladıklarında zaten bir merak içerisinde ondan sonraki padişah, ondan sonraki padişah, sadece padişahlar da değil, Osmanlı kültür uygarlığını ve Türk İslam kültür uygarlığını en ince ayrıntısına kadar bilecekler.
Kaç padişah var hemen hemen orada?
36 padişah var. 36 padişah işte Osman Bey'den başlayıp 2. Abdülhamit'e kadar, Vahdettin Han'a kadar tamamı işlendi burada.
Peki bunun için yine arşiv olarak nereleri kullandınız?
Kaynakları kullanırken dediğim gibi başvuru eserlerini kullanıyoruz. Başbakanlık Osmanlı Arşivi bizim için iyi bir alan. Ayrıca Süleymaniye Kütüphanesi henüz daha çevrilmemiş çok sayıda kitap olmasına rağmen orası çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Arşiv belgelerine bu şekilde ulaşabiliyoruz. Bir de ben şeyi çok severim yani eski kitapları. Yani giderim sahaflara ya da işte ne bileyim nerede bir eski kitapçı var oraya girerim. Herkes yeni kitapçılara gider, popüler kitaplara. <laughs> Ve ben tarihçiyim, eski kitapları araştırıyorum.